Açabilirsin gözlerini.
Ya Şamil, profiterol. Ya. Of, en sevdiğim. Ve çok güzel gözüküyor. Nasıl gittin içeri iki dakikada ayarladın ya? Hmm. Çok iyiymiş. Yardım etmen lazım.
Ya hepsi senin olsun.
<laughs> Neyin var? Önemli bir şey konuşacağım dedin. Sonra en sevdiğim tatlıyla sürpriz yapıyorsun falan. Bir moralin bozuk.
Ben gidiyorum Suna. Halamın yanına, Almanya'ya. Okula orada devam edeceğim.
E, gerçekten mi? Ne zaman?
Hemen.
Anladım.
Suna. Suna bak yapma böyle. Ben de çok üzgünüm senden ayrı kalacağım için ama bu geçici bir ayrılık.
Nereden biliyorsun geçici olduğunu Şamil? Bir garantisi var mı bizim tekrar görüşebileceğimizin?
Kendimi biliyorum Suna. Ben seni görmeden, sesini duymadan yapamam ki. Ara sıra geleceğim İstanbul'a. Hem her gün telefonla da konuşuruz. Üniversiteyi birlikte okuruz belki Almanya'da bakarsın ha.
Bir daha da asla profiterol yemeyeceğim.
Ben dönünce birlikteyiz o zaman. Tamam mı? Hadi asma suratını. Söz veriyorum bak. Ne zaman boşluk bulursam geleceğim yanına. Tamam?
Yani Şamil tamam. Ne diyebilirim ki?
Girebilirsiniz beyefendi.
Hazır mısın?
Çıkıyordum tam.
İşini bitirmeden sakın gelme. Firuze ne pahasına olursa olsun ölecek.
Hiç şüphen olmasın.
Evet.
Akt hazır. Sizi bekliyorlar efendim. Bay Tatavlalı geldi. İçeri almamı ister misiniz?
Gelsin. Zuhal dikkatli ol. Firuze sandığından daha zeki ve güçlüdür.
Göreceğiz.
Bay Tatavlalı, İstanbul'un büyük sefiri. Hoş geldiniz. Sesiniz çıkmıyor Bay Tatavlalı. Bugün çok özel bir gün sizin için. Heyecan mı yoksa bilmediğimiz farklı bir şey mi var? Sorun ne Bay Tatavlalı? Sefirlik yetmedi galiba size.
Yerinize geçin lütfen.
beş yüz yetmiş yıldır sahip olamadığınız bir şehre sefir atamak yersizdi cancağızım. Sizi bir sürü masraftan kurtardım. Artık bir teşekkürünüzü alırım. Ha?
Bittin sen Cezayir Türk. Bana dokunursan bu işin içinden çıkamazsın. Ne sen ne o ailen.
Dedi maskelerin ardına saklanan adam. Nihayet tanışabildik. Rutkay Çelebi. Hı. Sıra Ateş'te. Bakalım o ne diyecek babacığıyla tanıştığında. Kalk hadi kalk. Gidiyoruz kalk. Sen bizim evladımızla, ben de sizin babanızla tanışacağım Asilus Efendi. Önce Ateş'e gideceğiz. Sonra da kayıkçıya.
Kayıkçı seni bulacak. Yakında tanışırsınız. Hiç merak etme.
Maskeli balo bitti. Rutkay Efendi. Düş önüme.
Bir sorun mu var?
Baskın yedik. Cezayir Türk Bay Basilius'u aldı. Acil destek lazım.
Cezayir Türk yaşıyor.
Ne yapacağız? Geri dönmemiz lazım.
Bizim halledebileceğimiz bir mesele değil bu. Time haber ver hemen. Ne yapıp edip Cezayir'e engel olsunlar.
Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam.